Melek misin, şeytan mısın? Seni gördüm, seni tanıdım bir bahar günü. Yüzüne baktım, temiz yüzlüydün, gözlerin ışıl ışıl. Seni dinledim baş başa uzun uzun, yorumsuz. Kararsızdım ama ağır basan kanaatim, sen bir melektin. Seni gördüm soğuk, karlı bir kış günü. Yüzün gördüğüm temiz yüz, gözlerin aynı gözler değildi. Seni dinledim baş başa, uzun uzun, yorumlayarak, irkilerek, kararlıydım. Ağır basan kanaatim, sen bir şeytandın. Seni tanıdım, hayatımın, yaşamımın içinde. Kalbini dinledim, kalbin temiz, yüreğin paktı. Sen iyi kalpli, sevecen yürekli bir kadındın. Kararlıydım, temiz yüzlü, iyi kalpli bir melektin. Seni tanıdım, hayatımın zehiri, yaşamımın karabasanı. Kalbin derin kinle, yüreğin nefretle doluydu. Sen kötülüğü sinsice, ihaneti yüreklice yapardın. Kararlıydım, art niyetli, kötü kalpli bir şeytandın. Seni tanıdım, hayatı paylaşırken, sevecenliğinle. Sen uysal, sessiz, sevimli, sıcak bir dostun. Hayatı paylaşmak kolay, rahat ve güzeldi. Kararlıydım, hayatımın ortağı bir melektin. Seni tanıdım, hayatımın zifiri karanlığı. Sen uysal ve uyumlu görünen, içten hesaplı, kötü kalpli. Hayatı paylaşmak, kabir zulmü, cehennem azabı. Kararlıydım, hayatımın kabir azabı bir şeytandın. Seni gördüm, seni tanıdım, seni anlayamadım. Seni yaşadım, seni hissettim, seni kavrayamadım. Seni duydum, seni gördüm, seni çözemedim. Seni sana sormaya karar verdim. Sen melek misin, şeytan mısın?